Sonra konumuzu burada konuk etmek için herkesi kendi arabasına yerleştiriyoruz. Sıra geldi programımızın en güzel bölümüne. Şimdi biraz sonra burada adam olmuş çocuk konumuzu ağırlayacağız. Ve biraz önce dediğim gibi o bütün bu kasetinin için bir de yeni kasetini giyecek. Alkışlarınız Suat Suna için. Hoş geldin Suat. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi şöyle uzun uzun söyleşi geçmeden önce sen hangi takımı tutuyordun Suat? Oradan girelim.
Ben Galatasaraylıyım.
Tamam, Galatasaraylıymış. Şimdi bizde bir bak alkış var, müzik yok, farkındasın. Nedense bizde sadece Beşiktaş taraftarlarına büyük alkış oluyor. Ne yapalım, kader. Bunu da niye soruyoruz? Çünkü demin kardeşlerimin diş fırçalarını dağıtırken bir tanesi rengini söylemeyi unuttu. Ben de unuttum. Sen şimdi kardeşlerime o güzel kasetlerini dağıtırken ben de onun diş fırçasını vereceğim. Sana da bir tane sarı kırmızı diş fırçası.
<laughs> Tamam, çok sevinirim.
Ki günde 3 defa <laughs> falan filan. Suat yeni kasetini görüyoruz. Bu güzel kasetten birer tane karşıma hediye ediyor. Ben de bu arada o diş fırçasını hemen yerine getiriyorum. Siyah beyaz bir diş fırçası. Müzik bekliyorum tabii ki yani. Tabii ki müzik bekliyorum. Bir müzik bekliyorum yani. Al bakalım. Oldu mu? Neymiş?
Teşekkürler.
Bak şimdi ne geldi bir de. Bak bak. Hadi bir teşekkür daha.
Teşekkürler.
Gördün mü Suat abisi? Yani hakikaten adam olacak çocuklar. Biz 7 sene yola çıkarken hiç böyle beklemiyorduk ama 8. yılda bizi geçtiler bunlar. Aldı başına gidiyorlar. Gelelim müziğe, keyfin yerinde, kaset gayet iyi gidiyor.
Keyfim yerinde, gerçekten çok güzel gidiyor. Beklediğimin çok üstünde bir ilgi gördü şarkı. Üstelik slow bir şarkı olmasına rağmen bu dönemde bir sürü insan böyle hızlı, tempolu şarkılara çıkarken büyük bir cesaret aslında bence slow şarkıya çıkmak ama ben böyle bir şey denemek istedim. Sanırım istediğimi de başardım. Umarım insanlar severek dinliyorlardır.
Ben ona eminim. Şimdi şu anda romantik prensimizle baş başa bırakacağız. Çünkü slow part'ı tercih ediyor. Alkışlarınız Suat Suna için.
Söner hasret fenerleri gözlerimde, sarar sıcak fırtınalar. Paramparça yüreğimin köşesinde fısıldaşır hatıralar. Kapılar kilitli, penceremde hüzün, kalbim sokaklarda ağlar. İçimde bir sızı, dünya kıpkırmızı, yaşamak zor geliyor. Buhranlı akşamlar, canımdan kan damlar, aşığım anla. Sensiz kaldım işte, siyahlar sevinçte, yastayım hala. Ah, buhranlı akşamlar, canımdan kan damlar, aşığım anla. Sensiz kaldım işte, siyahlar sevinçte, yastayım hala. Söner hasret fenerleri gözlerimde, sarar sıcak fırtınalar. Paramparça yüreğimin köşesinde fısıldaşır hatıralar. Kapılar kilitli, penceremde hüzün, kalbim sokaklarda ağlar. İçimde bir sızı, dünya kıpkırmızı, yaşamak zor geliyor.
Buhranlı akşamlar, canımdan kan damlar, aşığım anla. Sensiz kaldım işte, siyahlar sevinçte, yastayım hala. Ah, buhranlı akşamlar, canımdan kan damlar, aşığım anla. Sensiz kaldım işte, siyahlar sevinçte, yastayım hala. Sensiz kaldım işte, siyahlar sevinçte, yastayım hala. Ah, buhranlı akşamlar, canımdan kan damlar, aşığım anla. Sensiz kaldım işte, siyahlar sevinçte, yastayım hala. Sensiz kaldım işte, siyahlar sevinçte, yastayım hala.
Sağ olun.
Harikasın. Harikasın. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık. Hakikaten ayağına sağlık, buralara kadar geldin. Bizleri mutlu ettin. Kardeşimizi çok mutlu ettin.
Estağfurullah, ne demek. Sizin gibi bir değerli büyük abimin çağrısını kabul etmemem söz konusu değildi zaten. Ayrıca da çok güzel bir program. Ben de çocukları çok seven bir insanım. Ve sanırım bu ülkede çocuklar adına en iyi şeyi yapan insanlardan birisiniz. Ben teşekkür etmek istiyorum ayrıca.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Sevgili Suat Suna'yı çok büyük alkışlarla uğurluyoruz. Sağ ol. Ayağına sağlık. Hadi bakalım çocuklar.